Önünde e, biraz Bardi, sağda Vişka, solda e, e, Fontas, hı hı.
Fontas.
Yunan oyuncu. İleride de Pepe ile e, Enis Destan. Şimdi e, yani oyunun başlangıcında zaten iyi bir başlangıç yaptı Trabzonspor ve golü de buldu. Burada en önemli şey geçen haftaya göre Trabzonspor'da mesela e, oyun çok iyi değildi geçen haftaya göre ama daha iyi mücadele eden ve istekli bir Trabzonspor vardı sahada. Ee, yani böyle bir oyunda da kısır bir oyunda ilk yarı bir sıfır öne geçti. Geriye yaslandı. İkinci golü bulması önemliydi. İkiyi buldu. Orada rahatladığını da söyleyebiliriz. Kupa maçı öncesi ben de sizlere katılıyorum. Moral motivasyon açısından önemlidir böyle bir galibiyet. Oyuncuların tekrar bir güven tazelemesi hem kendilerine hem de aynı şekilde camia taraftar için hem kupa maçına davet etmesi, işte Abdullah Hoca'nın taraftarın gelmesi, deplasmanda Kayseri'nin yenilmesi gibi birçok parametre yan yana geldiğinde doğru iş oldu kupa maçı, kupa maçı öncesi Trabzonspor lehine. Ee, tabii Meunier ile ilgili şunu söylerim, hep söylüyorum. Yani bir günümüz artık bekleri yalnız çizgi değil. O half space iç koridoru çok iyi kullanmalı. Meunier yalnız bu maçta Abdullah Hoca doğru söylüyor. Eren'in oraya genişletti. Yani bir yüz metre, altmış sekiz metre sahneni oraya kadar gidip tekrar öbür tarafa geldi. Yani çoğu maçta da biz zaten Meunier sol işte orta sahada değil mi? Burada konuşuyorduk. Yani evet. Oralarda iç koridorlarda alıp hem oyunu kuran bir bek oyuncu. Mesela Abdullah e, Hoca da e, oyunu kuran bir bekti. Mesela e, dandun vurmazdı, topu alırdı, iç koridora girerdi, oyunu kururdu, oyunu yönlendirdi. Stoper kurmadın artık günümüz oyunlarında. Eğer yoksa pasör stoperiniz mutlaka pasör oyunu kuran bekler önemli. Aynı şekilde Abdullah Ercan da mesela iç koridoru kullanırdı sol ayağında değil mi hocam? İçeri girerdin, ikiye bir yapardın.
Evet.
Şimdi Meunier'in böyle bir oyun hafızası var. Bu nerede oluştu? Ee, yani bir milyar e, dolara yakın bir market değeri oran bir kere e, çok iyi bir jenerasyonu olan Belçika milli takımda evet. En iyi zamanlarında oynadı. Dünya sıralamasında birinci sıradaydı. dört yıl Dortmund, dört yıl Paris Saint-Germain oynadı bu oyuncu. Yani Trabzonspor'a geldi. Baktığımızda sağ tarafta aşırı yüklenmelerde Vişka ile beraber çok iyi pozisyon alıyor. Yani e, hem ya golde mesela sağ eline doğru genişletti. Geldi iç koridorda iki bir yaptı Abdullah Hocam.
Evet. Evet.
E, Vişka çizgideydi, o iç koridordaydı. Yani bu anlamda e, Trabzonspor mesela buradan zaten goller bulmuştu daha önce. Tekrar golü buldu. Trabzonspor adına e, özellikle bu tabii çok önemli artı ama aynı zamanda rakipler de önlem e, alırsa sıkıntı olduğunda bir B planı, C planı üreten, özellikle sol koridorda böyle bir oyun yok. Merkezde de oyun yok. Bütün Trabzonspor'un sen şu anda oyun planları sağ koridor üzerine kurulmuş gibi. Ee, bir de tabii Uğurcan'la ilgili şunu söyleyeyim. Yani ilk o eline aldığı top, oradaki hareket. Yani Uğurcan e, yani Böyle sorumsuzca hareket etmez bir takım kaptanı. Daha futbol ciddiyet ister. Uğurcan altı yedi yıldır oynuyor mu Trabzonspor'da? Oynuyor. Gelişmeyen iki önü ne var? İki önü ne var? Birincisi ayak tekniği. Bugün de gördük zaten. Siz de az önce çok güzel tarif ettiniz hangi maçta hata yaptığını. İkincisi de yan top. altı ay önce ilk oynadığında da iki şey eksikti aynı şekilde. Çoğu yetenekli oyuncunun doksan dokuzunun gelişememesi, istediği yerde olamaması, futbolda veya diğer spor branşlarında yetenekli insanlar çalışmayı sevmez. Uğurcan yeteneklidir. Ama bana göre çalışmıyor. Bu kadar kaleci antrenörle de çalış, yani çalıştı yok, gelişmiyor.
Hedefinde Avrupa olan bir kaleci hocam.
Avrupa
Şampiyonluk sezonundan sonra da bırakacağını kendisi bizzat, hatta bizim yayınımızda söylemişti.
e, hedef, hedef o buna benziyor.
Transfer de düşünüyor.
İnsanların hepsi zengin olmak istiyor. Çalışan yok, üreten yok, kafa yoran yok ama herkes istiyor zengin olayım.
Hele ki günümüz dünya futbolunda dediğiniz o iki özellik olmazsa hiçbir takım almaz onu.
Bitti. Ya bir şey söyleyeyim.
Özellikle ayaklarını geliştirmesi şart.
Cristiano, Cristiano Ronaldo çok mu yetenekli oyuncu Messi gibi? Hayır değil. Ronaldo gibi binlerce insan vardır. sekiz buçuk milyar dünya nüfusunda. Ama adam müthiş ya. Yani çalışkan, evet, işine saygılı. Ronaldo öyle oluyorsun. Ondan belki daha yetenekli insanlar olamıyor. Uğurcan Çakır da yetenekli, yeteneğini inkar ediyor. Yan top.
Ronaldinho hocam ondan daha az futbol oynadı. Ronaldo yanına yaklaşamaz yetenekli Ronaldinho'nun herhalde.
Tabii. Yani doğru ama Barcelona'yı Barcelona yapan Messi'den önce Şampiyonlar Ligi kazandı Ronaldinho'dur.
Tabii.
Ronaldinho'nun gelişiyle farklı olmuş.
Yo, oynama süresi kısa oldu ya, erken bıraktı, onu söylüyorum hocam yani.
Kat, katılıyorum. Mesela onun gibi market değeri dünyada böyle tabii yoktu kesinlikle.
Çalışsaydı çok daha fazla oynardı.
Yetenek anlamında yani öyle böyle değildi Ronaldinho.
Kıyaslanmaz bile Ronaldo ile.
Kıyaslanmaz kesinlikle. Ee, yani Uğurcan Çakır'ın yani diyorum ya çalışmayı sevmiyor bizim oyuncularımız. Özellikle yerli oyuncularımız. Hepsinin Avrupa hedefi var Cüneyt. Var. Çalışıyor musun?
Doğru.
Yok. Bir sürü gelmiştir buraya. Birçok aynı zamanda analizci. Nedir analizci gelir? Uğurcan Çakır'a bakar. İç saha dış sahada birçok kriteri vardır. kırk elli tane kaleci özellikleri varsa bunların mental vesaire o ayrı. Yani fiziksel yapısından hariç oyun içinde birçok e, verisine bakarlar. Burada birçok veride en başta neye bakar? Adam artık günümüz oyunlarında ya bir libero gibi bir fazlalığın olman için top sendeyken bir fazla oluyorsun. Oyunu kurabilmen, top tekniğinin iyi olması gerek. altı yıldır gelişmiyor, kötü. Yan topları kötü. E, Trabzonspor kaptansın. Sen yalnız kendini geliştirmeyeceksin. Sen çalıştığın zaman diğer gelen Trabzonspor yabancı oyuncular da diyecek ki bizim kaptanımız evet banko oynuyor ama deli gibi de çalışıyor. Kendini geliştiriyor. Aynı zamanda sen kulübe de oyuncuların daha fazla saygı duymasını sağlayacaksın. Ee, yani or- orası eksik olduğunu düşünüyorum. Ee,
Bir bakalım Uğurcan isterseniz Süper Lig performansında da hocam tam yeri gelmişken e, altını çizelim, ondan sonra devam edelim.
tabii.
İşte Uğurcan'ın Süper Lig performansı otuz bir maç, gol yemediği dokuz maç var. otuz dokuz gol yemiş bu sezon. Kurtarış sayısı seksen beş, kurtarış yüzdesi yüzde altmış dokuz, topu oyuna sokma yüzde yetmiş, fena değil aslında topu oyuna sokma.
Ama nereye sok? Yani nereye? Şimdi baskı altında hatlar arasında mı nereye?
Bugün gol öncesi pas ondan geldi hocam ama.
Ya doğru, hayır, uzun attığında evet uzun pas attı, Enis indirdi, o ayrı. Ama baskı altında nereye de bu topu kullanıyor? Alıyor mesela out Topu oyuna sokma şu da var. Out oldu, rakip basmaya alıyorsun.
Tabii.
Denswil'e, Mendy'ye atıyorsun. Yani bunu nereye baskı altında?
yüzde yetmişe ulaşıyorsun o zaman.
Baskı tabii yüzde yetmişe. Yani stoperler için de stoperlere bakıyorsun maç bitti. İki stoperde tekniği kötü ama Anadolu bir takımla oynuyorsun. Anadolu takımı üzerine gelmiyor. Büyük takım iki stoperi alıyor. Yatay paslar veya önüne altı numaraya bırakıyor birazcık önüne. Bir bakıyorsun yüzde doksan beş pas yüzdesi var. Onu nereye, ne zaman, nerede, hangi hatlar arasına savunmaya kaç tane yaptı, orta sahaya, hücuma kaç tane. Diyorum ya, e, yani daha fazla çalışması gerektiğini düşünüyorum. E, o iki eksi altı yıldır aynı şekilde devam ediyor.
Bence Uğurcan Çakır'ın problemi hani çok çalışmaktan ziyade, elbette ki çok çalışsa daha da farklı olabilir ama e, maça motive olmuyor. Maçın içinde değil. Yani o geri pasında maçın içinde değil. Normalde Uğurcan Çakır gibi bir kaleci onu bilmiyor mu geri pas olduğunu? Onu o anda maçtan o kadar kopmuş ki. Yani onu bile düşünemedi. Geçtim. E, yani bir kaleci o tehlike unisi denen teknik direktörlerin tehlike unisi dediği yerde çalım atmaya kalkışmaz.
İki direk arası.
Ya niye çalım atıyorsun ki sen zaten? Yani vur gitsin top. iki sıfır öndesin bir de.
Hani gerekli bir çalım da değil.
Ha, çok gereksiz.
Bazen öyle e, pozisyon olur ki çalım atması gerekir.
Bir de bir şeyi de kanıtlamıyorsun değil mi? Ha, de, velev ki çalım attın.
Stoperlere çok bas, basıyordur hücum
Ya bir de sen var ya ta,
Ya çalım atsan ne
oyuncuları.
Taffarel gibi, Cordoba gibi ayak tekniğin olur da hadi anlarım yani.
olacak? Ya hocam.
Hadi o da yanlış da katılıyorum Zeki
Çok güzel örnek verdiniz hocam.
Evet.
Bir de tercih
Uzundurukan'a. Yani böyle olursun da anlarım hani. Sen
Gene de bir şey olmaz hani.
tercihleri vardı ya, sağ tarafta oyuncu vardı.
Tabii. Hani tercih olmasa
tabii bomba.
Tabii.
e,